Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Şöyle yapayım ben.
Bizlere inandığınız için, güvendiğiniz için, yalnız bırakmadığınız için.
Evet. Çok teşekkür ederim. Vallahi çok mutlu ettiniz.
Semt yetmiş yedi Yalovaspor Başkanı Orbay Tuna, isim değişikliğiyle bünyelerine katılan kadın voleybol takımını ziyaret etti.
Bu sene daha sıkı başladık. Daha çok çalışıp inşallah başarılı sonuçlar elde edip sizi de gururlandırırız.
Türkiye Kadınlar Voleybol ikinci Lig dördüncü grupta mücadele veren Esenköy Belediyespor isim değişikliğiyle Semt yetmiş yedi Yalovaspor bünyesine geçiş yapmıştı. Başkan Orbay Tuna, Atatürk Stadı'nda sezon öncesi kondisyon yükleyen voleybol takımının antrenmanını ziyaret etti.
Bakarsın biz de ya seneye birinci lige hedefleriz. Ben bunu dediğimde B G L'deydik basketbolda, yok ya falan yapıyordu herkes. Bak Süper Lig'e geldik.
Tuna, takımın bu sezon güzel işlere imza atacağına inancının tam olduğunu söyledi.
Geç kaldık. Ama olsun. Yani siz başarırsınız, yaparsınız. Güzel bir şey olacağına eminim.
Tuna, takımın daha ileri noktalara gelmesi ve iyi sporcuların yetişmesi için çaba göstereceklerini dile getirdi.
Yalova'daki kızlarımıza bayağı iyi örnek olacağınıza eminim. Altyapıyı da şöyle bir e, güçlendirip yani kalıcı olalım. Kalıcı bir takım kuralım şöyle. Yalova basketbolda da anılsın, voleybolda anılsın.
Voleybol şube sorumlusu Sabih Erincik ise birleşmeden dolayı mutluluk yaşadıklarını söyledi.
Ve bu sene gerçekten bizi tamamen destekleyeceği, tamamen kulübü kendi bünyesinde alacağını söyleyince tabii ki biz sevindik. Bu takımın ligden düşmesini istemiyordum. Gerçekten yazıktı çünkü çok büyük bir emekle şampiyon olundu.
Antrenör Fikret Uzun, lige hazır bir şekilde başlamak için çalışmaları sürdürdüklerini anlattı.
Birleşimden dolayı hepimiz çok memnunuz. Hedef altyapı ama okullar açılabilirse.
Takımın tecrübeli ismi Kaptan Elif Aydıner ise Orbay Tuna'ya desteklerinden dolayı teşekkür etti.
Şampiyon olarak çıktığımız sene bu noktaya geleceğini düşünmemiştim açıkçası. Gerçekten sizin gibi insanların desteğine ihtiyacı var Türkiye'de spor dallarının.
Öte yandan takım Orbay Tuna'ya doğum günü sürprizi yaptı. Tuna için doğum günü pastası kesilirken oyunculara da baklava ikramında bulunuldu.
Teşekkür ederiz.
Şöyle yapayım ben.
Bizlere inandığınız için, güvendiğiniz için, yalnız bırakmadığınız için.
Evet.